Mikroplar mukusların ince yapısını delemez. Bu sperm sürüleri de öyle. Mukus zar mikroskop altında iyi örülmüş ve zapt edilemez görünüyor. Ancak her ay iki gün için daha geniş delikli bir ağ biçimine dönüşür. Bu durumda en hareketli spermler deliklerinden geçebilir. Bu yıldızlar arası görüntü aslında rahim boynundaki mukusun kristalleşmesi. En verimli döneminde bir kadının iç mukusu mikroskobik bir sanat eserine dönüşebilir. Vücudun dışında kuruyan mukus çok güzel eğreltiotu desenlerine bürünür. Artık en güçlü spermler zorla içeri girebilir. Mukuslar taşıdıkları bakterileri temizler. Ayın bu döneminde mukus sperme güvenli bir sığınak da sağlar. Spermler burada kırk sekiz saat yaşayabilir. Kadın henüz yumurtlamadıysa bu havuz spermin başarı şansını artırabilir. Kadının heyecanı da sperme yardımcı olur. Kadın orgazm olurken rahmindeki basınç düşer. Böylece döllenme için spermi dar rahim boynundan içeri çeker. Bu acelenin iyi bir nedeni vardır. Yumurtanın sadece birkaç saatlik ömrü kalmış olabilir. Rahmin içinde hayatta kalan spermler yer çekimine karşı tırmanışta birbirlerine yardım etmek için bir takım oluştururlar. Vajinanın öldürücü iklimi çok geride kalmıştır. Ve spermler artık daha dost bir bölgededir. Rahim duvarı besin salgılayarak döllenmiş bir yumurtayı almaya hazırlanıyor. Bu spermlere de yardımcı oluyor. Rahmin astarında mola veren spermler yumurtanın dış kabuğunu delebilmek için güçlü enzimlerle donanıyorlar. Artık son engele, falop tüplerinin girişine ulaştılar. Spermlerin yüzde birinden daha azı buraya kadar ulaşır. Hangi tüpe gireceklerini seçmeleri gerekiyor. Sadece bir tüpte yumurta var ve spermlerin yarısı yanlış seçim yapıyor. Doğru seçim yapan sperm sadece şanslı da olabilir. Ama belki de yumurta onlara yol göstermek için kimyasal bir işaret gönderiyordur.
Kadın vücudunun titreşen duvarları sperme son etapta yardımcı olur. Yumurta ve sperm arasında iki santimetre bile yok ve ara hızla kapanıyor. Sonunda yumurtaya sadece yüz kadar sperm ulaşır. Hayatta kalıp ulaşanlar da derhal işe koyulurlar. Spermler çılgınca dış kabuğu delip içeri girmeye çalışırlar. Yumurtayı itip kakarlar. Ancak sadece bir sperm başarılı olabilir. Bu maratonda ikincilik ödülü yoktur. Başarılı sperm yumurtanın yüzeyine yapışır. Başındaki patlayıcı enzimler kabuğu delmesini sağlar. Bu renk dalgası o anı betimliyor. Yumurtayı baştan sona tarayan kimyasal bir işaret. Yumurtanın kabuğu diğer spermlerin girmesini önlemek için yıldırım hızıyla sertleşir. Döllenmeden sonraki birkaç saat içinde merkezde yumurtadan ve spermden gelen iki gen paketi görünür. İki kromozom seti birbirine uzanır ve birleşirler. Birlikte bir insan hücresi için tam bir planını meydana getirirler. Sol alttaki mavi benekler spermin gen paketi. Karşısındaki köşede ise yumurtanınki görülüyor. Artık iki set merkezde birleştiler. Bu yumurtanın bölünmeye başlaması için bir işaret. Kromozomlar ayrılıyor ve yumurta iki hücreye bölünüyor. Birkaç saat sonra her biri tekrar bölünerek önce dört, sonra sekiz, sonra da on altı hücre oluşturuyor. Bebek doğmaya hazır olana kadar bunun gibi milyonlarca bölünmenin gerçekleşmesi gerekiyor. Hala bir toplu iğne ucundan daha küçük, ancak bu yeni bir insanın başlangıcı.
Şimdi bile ödül elinden kaçabilir. Döllenmiş yumurtaların yarısı rahme yerleşmeyi başaramaz. Kadının bir sonraki adet döneminde kaybedilirler. Ancak şanslılarsa yedinci günde embriyo annenin rahminde büyüyor olacaktır. Böylece yeni bir yaşam başlar. İçgüdüsel üreme isteği insan türünün devamlılığını sağlar. Üreme bakımından bazı hayvanlarla boy ölçüşemeyebiliriz ama daha az doğurgan olmak bir avantaj olabilir. Karşı cinslerin birbirini çekmesi gelecek nesillerin yetiştirileceği güvenli bir aile birimi meydana getirir. İnsan vücudu türün devamını sağlayacak ve bunu yaparken bize zevk verecek şekilde evrimleşmiştir ve her bir yaşamın başlangıcı sanki küçük bir mucizedir.